Şimdi yolculuk zamanı. Benimle Gökkuşağı kasabasına gelin. Arkadaşlarımız bize güveniyor. Onlara yardım etmeliyiz. Gökkuşağı bavulum ve Çako yanımda. Yapacak işlerimiz var. Yolculuğa çıkalım. Gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby şimdi. Çako'nun kalbi parlayınca ziyaret zamanı demektir. Büyük şemsiyemi açarım, onlara yardıma gideriz. Gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby şimdi.
Yağmurda Şarkı Söylemek.
Dışarısı hala soğuk ve ıslak. Aa, çok uzun zamandır dışarı çıkamıyoruz. Bakalım burada eğlenceli ne yapabiliriz? Aa, bize yeni resimler boyayabilirim. Hayır, bu hafta bir sürü resim çizdim zaten. Ha? Daha sonra bir şeyler buluruz Çako. Gökkuşağı kasabasında bize ihtiyaçları var. Hazır mısın Çako? Gökkuşağı kasabasına gidiyoruz. <laughs> Ha? Ha. Gökkuşağı kasabasını hiç böyle bulutlu ve soğuk görmemiştim. Ah. Link Link'in bizi karşılamamasına şaşmamalı. Bu havada kim dışarı çıkmak ister ki? Ha?
Brrr. Buradayım Gökkuşağı Ruby, buradayım. İyi ki geldin.
Gelip yardım etmekten mutluluk duyuyorum. Sorun nedir Link Link?
Sorun bu. Bu karanlık hava kasabanın canını çok sıkıyor. Sıkılmış, yorgun ve üzgünüz.
Bulutlar bile bu tarz bir havadan memnun değil gibi görünüyor.
Günlerdir durmadan yağmur yağıyor. Bu da herkesi daha mutsuz yapıyor tabii.
Ben belki herkesi neşelendirmenin yolunu bulabilirim.
Aha, güzel, çok güzel. Bunu yaparsan muhteşem olur Gökkuşağı Ruby.
Merhaba çocuklar.
Merhaba Gökkuşağı Ruby.
Merhaba.
Merhaba Gökkuşağı Ruby. Merhaba Çako. Hava çok kötü değil mi? Gemimle uçmam için bile fazla soğuk ve çok ıslak.
Birlikte kart oyunu oynayalım mı? Bu çok eğlenceli olabilir.
Biz zaten çok fazla oyun oynadık. Bingo ve zeka oyunları.
Çok fazla oyun.
He. Çocuklar, skuterımı süremiyorum. Çok fazla çamur var. Ben çok sıkıldım. Ne?
Ha?
Ha? Ha.
Hey, bu gerçekten çok güzeldi.
Çok güzel bir sesin var Gökkuşağı Ruby.
Aa, sağ ol Eli.
Evet, yaşasın.
Evet. Harika.
Gerçekten iyi bir ritim yakaladık. Çok eğlenceliydi.
Müzik çok eğlencelidir. Bu bana bir fikir verdi.
Aha.
<laughs>
Bakalım. Herkes mutlu olsun diye müzik yapmalıyım. Kasabalılar da şarkı söyleyip dans edip şarkıyı dinlemeli. İyi ki yanımda yardımcı gökkuşağı bavulum var.
Aa.
Nasıl yardımcı olabilirim bugün, ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerek kurtarmak için bütün bir günü?
Şarkıcı olarak yardım edebilirim. Bir konser verip şarkı söylerim ve şarkılarımla herkes neşelenir.
Oo.
Mikrofonuma söylerim. Bu hoparlörler sesimi yükseltir. Böylece herkes beni duyabilir. Ve hepiniz grupta müzik yaparsınız.
<laughs>
Gitar çalmayı kim biliyor? İşte.
Oo, ben baterideyim. <laughs> Evet. Ha?
<laughs> Çako, sen marakaslarla harika olursun. Sen de orgu çalabilir misin Eli?
Elbette Gökkuşağı Ruby.
Vay! <laughs>
Harika. Gökkuşağı Kasaba Tiyatrosu'nda prova yapalım. Haklısın Çako. Bize destek vokalist gerekli ve uyumlu olacak birileri var. Grubumuza katılmak ister misiniz harmoniler?
Ya!
Gerçek bir rock'n'roll şovu yapacağız. Kötü havada neşelenme konseri olacak bu.
Yaşasın!
Evet. Aa, evet. Woohoo!
Oh, <laughs> affedersiniz grup. Da. Sanırım rock'n'roll yaparken biraz fazla kaptırdım.
<laughs> Pekala millet. Harika oluyor. Hadi zirveden başlayalım.
İçinden bir şey yapmak gelmiyorsa.
Ha? Neden herkes durdu?
Bateri de harikasın Thunderbell. Ama bizim için biraz hızlı.
Oh, affedersiniz. Bu davullar çok havalı.
Gökkuşağı yağmurun şeklini değiştirecek.
Ah hayır. Yağmur düşündüğümüzden de çabuk yağacak. Ah. Dinleyin grup. Müziğimizi olabildiğince gürültülü çalacağız. Herkes anladı mı?
Evet.
Evet. İşte başlıyoruz. 3'te ve 2 ve 1.
Çok kötü havalar gördük. Bulutların güneşi kapadı.
Duyduğunuzu beğendiyseniz Gökkuşağı Kasaba Tiyatrosu'na gelin. Gökkuşağı Ruby ve Gökkuşağı Roketlerinden başka şarkılar da dinleyin.
Oo.
Gökkuşağı Ruby ve Gökkuşağı Roketlerinin kötü havada neşelenme konserine hoş geldiniz. Rock'n'roll'a hazır olun. Başla.
Çok kötü havalar gördük.
Yaşasın.
Bulutların güneşi kapadı.
Ha?
Oh, hayır.
Ne yapacağız?
Ha? Herkesi neşelendireceğim dedim. Bunu yapacağım. Yağmur yağsın ya da yağmasın. Kötü havada neşelenme konseri, bu yağmuru yenme konseri. Eve gitmeyin. Azıcık yağmur kimseyi incitmez.
İşe yaramıyor gökkuşağı Ruby. Kimse yağmurda kalmak istemiyor.
İsterler. Daha pes etmiyorum.
Çok kötü havalar gördük. Bulutların güneşi kapadı.
Hadi çocuklar, yağmur eğlenceli. Benimle müzik yapın. Ve bir, ve iki, ve bir, iki, üç.
Ne? Oh. Woohoo! Oho!
Çok kötü havalar gördük. Bulutların güneşi kapadı. Birlikte çalışırsak bir yolunu bulabiliriz. Şemsiyeye uzanalım. Şimdi şarkı zamanı. Gökler mavi, zaman akar, hep beraber eğlenelim. Gökler mavi, gri bulutlar, şikayet edecek bir şey yok. Renkli şemsiyeye uzan, yanımıza gel, başaracağız. Gökkuşakları, yağmuru kovalayacağız. Gökkuşakları, yağmuru kovalayacağız.
Baksanıza, müzik bulutları bile neşelendirdi. Yağmur durdu.
Teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby. Kasabalıları ve bulutları mutlu ettin.
Ve hala bir şarkımız daha var.
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederiz Gökkuşağı Ruby. Burası ne yazık ki hala karanlık. Grileri kovup içeride nasıl eğleneceğimi çok iyi biliyorum. Kötü havada neşelenme konserine kimler hazır?
Gökkuşakları, yağmuru kovalayacağız.
Postacı Ruby.
Yaşasın.
Merhaba hanımlar. Bakın posta kutusunda ne buldum.
Ay.
Hmm.
<laughs>
Hmm. Ah, komşumuzun doğum günü partisine davetiye.
Doğum günü partilerine bayılırım. Havuçlu kekler. En sevdiğim. Sağ ol anne.
<laughs> Belki partiye götürmek için de yaparım.
Hı hı. Ha? Bu harika bir fikir. Onu oyuncaklarımla paylaşacağım. Hadi Çako, Gökkuşağı kasabasında bize ihtiyaçları var. Hazır mısın Çako? Gökkuşağı kasabasına gidiyoruz.
Gökkuşağı Ruby, Çako, geldiğiniz için teşekkür ederim.
Nasıl yardım edebilirim Başkan Ling Ling?
Thunderbell'in bir sorunu var sanırım. Bütün gün Gökkuşağı kasaba restoranında yıllık gizli hediyeleşme partisine hazırlandı.
Aa, gizli hediyeleşme partilerine bayılırım. Herkes gizli bir hediye getirip bir tane seçince çok eğlenceli oluyor. Kimden olduğunu bilmiyorlar.
Den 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 den.
Ha?
Den den den. Ben gizli hediyelere bayılıyorum. Sabırsızlandım, çok merak ediyorum, bekleyemeyeceğim.
<laughs> Thunderbell çok heyecanlı görünüyor. Tüm şu süslemelere de bakın.
Durun biraz. Bir şey eksik galiba. Herkes nerede? Aa, geleceklerdi. Elbette gelecekler. Ah.
Evet Ling Ling. Tüm misafirler nerede?
Sorun da bu. Parti başlıyor ve kimse gelmedi.
Ha? Sanırım sorunu anladım. Şunlar parti davetiyeleri mi? Ha, harika bir fikir Çako. Sen onları al ve buraya getir. Aferin sana Çako. Evet, bunlar davetiye. Ha? Anlaşılan Thunderbell davetiyeleri göndermeyi unutmuş.
Olamaz, bu çok kötü. Davetiye almadıysa kimse partiden haberdar olup hediye getiremez.
Aha! Thunderbell'in partisini nasıl kurtaracağımızı buldum. İyi ki yanımda yardımcı gökkuşağı bavulum var.
Nasıl yardımcı olabilirim bugün?
Ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerek kurtarmak için bütün bir günü?
<laughs> Postacı olarak yardım edebilirim. Bu pulları zarflara yapıştırırım ve özel bir damgayla işaretlerim. Bu da posta ofisine gittiklerini gösterir. Sonra da çantama koyarım. Ayrıca kolay taşırım. Böylece Thunderbell'de parti verebilir.
Bu çok iyi bir fikir Gökkuşağı Ruby.
İşte Çako, sen her zarfa bir pul koy. Ben de damgayla postadan geçtiklerini göstereyim. Seni yakaladım Çako. <laughs> Şimdi sıra posta ofisi damgasında. İşte hepsi bitti. İlk uğrayacağımız yer Prenses Kiki. <laughs> 9, 10. İşte geliyorum. Jessie seni buldu. <laughs> Ah, Jessie. Senin için bir şeyim var. Ha? <laughs> Saklambaç oynadığımızı sanıyor. Şu an oyuna vaktimiz yok. Bu postacı postalarını vermeli. Prenses Kiki, postacı geldi.
Thunderbell'in gizli hediyeleşme partisine bir davetiye.
Parti yakında başlıyor. Orada görüşürüz.
Görüşürüz.
Aa, çok rüzgar var. <laughs> Bay Miskin. Aa, Bay Miskin. Posta. Onun davetiyesini vermek için oraya çıkmam gerekiyor. Ah. Ah. Ha? Ah. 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 <laughs> Ah. Oo. Bay Miskin.
Merhaba Gökkuşağı Ruby.
İşte Thunderbell'in partisine davetiyeniz. Gizli hediyenizi unutmayın.
Oo.
Gitmeliyiz. Parti başlıyor ve dağıtacak 4 davetiyemiz var. Aa, olamaz davetiyeler. Aa, aa, o, o.
Merhaba Gökkuşağı Ruby, merhaba Choco. Bugün çok rüzgarlı.
Gina, o davetiyeleri yakalamalıyız. Yardım eder misin?
Tabii ki de Gökkuşağı Ruby, güverteye çıkın.
Zarfların peşinden gidiyoruz. <laughs> Evet. Oo. Ah. Ah. Woohoo. Tüm davetiyeleri yakaladık. Şimdi de onları dağıtmalıyız.
Aa. Aa.
Teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby. Bu parti gerçekten muhteşem olacak.
<laughs> Şimdi de Jesse'nin davetiyesini vermeliyiz. Sonra da işimiz bitecek. Ama saklanmaya devam ederse Jesse'yi nasıl buluruz?
Sorun değil. Onu buradan kolayca görürüz.
Ha, işte sanırım onu gördüm.
Sıkı tutun Gökkuşağı Ruby.
Oh. <laughs> Jessie, <laughs> seni buldum. <laughs> Thunderbell'in gizli hediyeleşme partisine gelmek ister misin?
Jessie partilere bayılır.
İşte davetiyen. Çabuk Jessie, parti başlıyor.
Aa, anlamıyorum. Herkes nerede? Umarım kötü bir şey olmamıştır. Aa.
Oh, bence bunun için endişelenme Thunderbell.
Aa. Aa. Oo. <laughs> Geldiniz. Hepiniz buradasınız.
Evet, bunu kaçıramazdık Thunderbell.
Elbette.
Ve herkesin süper gizli hediyeleri de burada.
Oo, hediyeler. Gizli hediyelere bayılırım. Woohoo! <laughs>
Çok yakıştı.
Yeni atkım çok sıcak ve yumuşacık.
<laughs> Çok şık görünüyorum.
Ha? Oo, bu olamaz. Ruby'nin hediyesi yok. Bir şey unuttuğumu biliyordum.
Her şeyden çok istediğim bir şey var aslında.
Öyle mi?
Kucaklaşma.
Oo. <laughs> <laughs> Ay, o gökkuşağı Ruby, arkadaş olmak gerçekten çok güzel bir şey. Oho! Teşekkür ederim gökkuşağı Ruby.
Sana bir hediye. Ve sana ve sana da. <laughs>
Çok kötü havalar gördük. Bulutların güneşi kapadığını. Ama birlikte çalışırsak bir yolunu bulabiliriz. Renkli şemsiye uzan. Şimdi şarkı zamanı. Gökkuşakları. Şikayet edecek bir şey yok. Gökkuşakları. Biz yağmuru kovalayacağız.